Selam arkadaşlar, kanalıma, evime hoş geldiniz. Şimdi ben uzun süredir biten bir takım ürünlerimi hani vloglarımın arasına dahil edeyim istedim. Ancak bir kitle var ki bana Instagram'dan epeyce bir yazdı ve YouTube videolarımın altında da sık sık işte bitenleri istiyoruz, bitenlerinizi görmeyi istiyoruz e, diye yazdınız. Ben de böyle parça parça işte vloglarımın arasına dağıtmak için çektiğim biten ürünlerim vardı. Bunları bugün sizlerle paylaşacağım. Ee, bir kısmını birleştirerek paylaşacağım. Şöyle bir durum var. Aslında bitenler gerçekten e, benim de zevkle izlediğim videolar arasında. Çünkü bir ürün alacaksınız. Acaba o ürünün yorumu nedir gibi. Ben daha ziyade kullandığım deterjanların, işte çamaşır deterjanlarının, diş macunlarının, şampuanların ve ara ara kozmetik ürünlerimin de e, kritiğini sizinle birlikte yapıyorum. O sebeple e, böyle bir videoda bunları bir toplayayım istedim. Daha sonra kısa kısa işte bittikçe artık vloglarıma dahil ederim. Ay çok uzattım ben. Neyse, biten ürünlerimi şimdi sizinle paylaşıyorum.
Öncelikle her zaman söylüyorum, ben beyaz çamaşırlarda Ariel kullanıyorum. Bakın iki paket bitirmişim. Bunlar Procter and Gamble'ın ürünleri ve uzun yıllardır, yaklaşık ben yirmi beş yıldır beyaz çamaşırlarımda sadece ve sadece Ariel kullanıyorum. Hemen şöyle bir bunları şuraya atıyorum. Ee, yağ çözde daha iyisini tanımıyorum dediğim Amway'in bu ürünü. Bunu hepinize tavsiye ediyorum, ediyorum özellikle fırın temizliğinde. Çok memnun kalacaksınız. Benim bu bitti. Uzun sürede dayanıyor bunlar. Yaklaşık olarak ben bunu bir dört yılda bitirdim düşünün. Ee, yenisini edindim. O sebeple bu da hemen geri dönüşüme gideceklerden bir tanesi. Zara'ya almış olduğum Rossmann'ın Isana Kids duş jeli. Gayet ılımlı ve hoş bir duş jeliydi. Banyoyu sevmeyen çocuklarınızla bu tarz ürünler kullanabilirsiniz. Bu ışıltılı ve çok tatlış bir e, duş jeliydi. Çok da güzel kokusu vardı. Şampuanda en favori markam Dove. Gerçekten çok güzel ürünleri var. Bu da yoğun onarıcı bir şampuanı, şampuanıymış yıpranmış saçlar için. Bunu da size öneriyorum. Ancak tabii ki saçınızın cinsini çok iyi bir şekilde tanıyor olmanız da gerekiyor. Ee, bulaşık makinemde ben genel anlamda her zaman böyle sıvı deterjan kullanıyorum ve Finish alıyorum. Ee, bunun sebebi de yıllar önce tablet almışlığım vardı. Ancak bardaklarımda çizme yaptığı için sıvı deterjana geçtim. Geçiş, o geçiş yaklaşık olarak yine yirmi yıldır hiç değiştirmeden sıvı Finish'in bu deterjanını kullanıyorum. Yine Colgate'in Optic White diş macununu almıştık. Boş bir paketini görüyorsunuz. Bu arada şurada şu içerisine düştü metal çöpüm ve aklımı çıkardı.
Konsantrasyonum dağıldı. <laughs> Şimdi Colgate'in bu Optic White diş macunu gayet güzel, gayet başarılı bir diş macunu. Colgate'in ürünleri de kesinlikle bence güzel. Ancak hepimizin bir diş rengi var. Yani ne yaparsak yapalım ekstra bir işlem görmedikçe o dişlerimizin rengi belli bir beyazla gelmeyecektir. Bunu da hemen şöyle kenara bırakıyorum ama tavsiye edebileceğim bir ürün. Selin'in böyle bir limon kolonyasını bitirdik. Bu çok e, uzun zaman önce aldığım bir kolonyaydı. Son zamanlarda malum çok fazla ihtiyacımız oldu. Selin'in bütün kolonyaları gerçekten güzel. Özellikle bu limon kolonyasını hepinize öneririm. Yine şöyle geçiyorum Yumoş'un Hanımeli e, çamaşır yumuşatıcısına. Bunu ben her zaman söylüyorum, sadece renkli çamaşırlarımda kullanıyorum. İş çamaşırlarımızda ve spor kıyafetlerimizde asla kullanmıyorum. Yumoş'un hepsi, hemen hemen bütün yumuşatıcılarını kullandım. Zannedersem hala benim favorim mavi olan. Bu da kötü değildi arkadaşlar. Şunu da ben kenara bırakıyorum. Johnson, Johnson's and Johnson's'ın şampuanı. Zara'nın son bir tane daha şampuanı kaldı. Haricinde artık bebek şampuanlarına elveda diyeli epeyce olduk. Ee, güzel bir ürün. Johnson and Johnson'da Procter and Gamble'ın bir ürünü diye hatırlıyorum. Ama şu an evet, Procter and Gamble olması lazım. Gayet güzel, çocuklarınızda güvenli kullanabileceğiniz, bebeklerinizde güven, güvenli kullanabileceğiniz bir şampuan. Biz epeyce bir bitirdik bu şampuandan. mister Muscle'ın yağ ve kir e, spreyi. Bunu da ben bitirdim ancak böyle çok aman aman gerçekten çok etkili dediğim bir deterjan kesinlikle değil, aklınızda olsun. Fairy'nin bir bulaşık deterjanını daha bitirmişim. Ben bunu gerçek manada çok seviyorum ve sürekli olarak zaten Fairy kullanıyorum. Bunu da siz de biliyorsunuz. Ancak bunu kullanmadan önce elinizde egzama varsa test ettikten sonra kullanmanızı öneriyorum. Hemen bunu da kenara koyayım, devam ediyorum. Mintax'ın şöyle bir çamaşır yumuşatıcısını aldım. Bunu hatırlamıyorum. Daha önce alıp almadığımı gerçekten hatırlamıyorum. Hoştu evet ama çok kalıcı bir kokusu yok, bilginiz olsun. Rinso'nun renkli çamaşırlar için şöyle sıvı bir deterjanını bitirdim. Bu çok güzeldi. Ben çok memnun kaldım bundan. Özellikle bunu kullandığınız zaman pek yumuşatıcıya ihtiyacınız kalmıyor. Çünkü çamaşırlarınız mis gibi kokuyor. Rossmann'ın Isana serisinden Meeresluft yazan Pflegende Reinigung'muş. Ee, bu sabun güzeldi. Daha çok böyle yazlık, deniz e, havası olan bir kokusu var. Hoş bir ürün. E, biliyorsunuz zaten Rossmann'ın bu sıvı sabunları gerçek manada çok güzel. Isana da hoş bir serisi. Öneririm yani size bunu.
Bu arada bir alışverişimde Siveno'nun böyle yüzde yüz doğal vücut sabununu verdiler. Ben bundan bir şey anlamadım. Çok küçük. Siveno'ya selam söylüyorum. Bunu, bu Filiz'e yetmedi. <laughs> Ona göre bir program hazırlayın diyorum. Ee, pek yorum yapamayacağım. Bu da yüzde yüz doğal şampuan. Ee, bunu da kullandım bu arada. Kokuları böyle çok hoş değil ama çok küçük. Ne diyeyim şimdi ben size bunlarla alakalı, değil mi? Ee, Airwick'in en sevdiğim oda kokusu bahar çiçekleri. Bunu bitirdim. Yenisini taktım. Şu anda onu kullanıyorum. Bu muhteşem. Gerçekten çok güzel bir koku. Benim evime inanılmaz derecede çok yakışıyor. Bunu da hemen şöyle kenara bırakıyorum. Garnier'in Wahre Schätze, bunu ya Avusturya'dan ya da Almanya'dan almıştım, hatırlamıyorum ama bunlar Almanya'nın ürünleri olmalı, olması gerekiyor. Garnier zaten gerçek manada çok güzel bir marka. Umarım bu şampuanı da Türkiye'de görebiliriz. Oo. Yine Neutrogena'nın şöyle sivilce karşıtı günlük temizleme jeli. Bunlar kızlarımın aslında, yani bu kızımın, kızlarımın. Ben de kullandım. Gayet yeterli ve hoştu. Neutrogena da güzel bir marka. Bunu da hepinize önerebilirim. Ayrıca Airwick'in şöyle bir kokusunu almıştım. Bunu da zannedersem Rossmann'dan almıştım. Tam olarak hatırlamıyorum. Şöyle açtığınız zaman içinden işte bir şey çıkıyor. Şimdi açamıyorum tek elle. Bunu hiçbirinize önermiyorum. Kendisine hayrı yok. Ben banyoma koydum. Yanına yaklaşırsanız kokuyor. Yaklaşmazsanız kokmuyor. O yüzden çok da fazla para vermeyin. Bakın doğruya doğru şimdi. Bunu da hemen kenara atıyorum. Palmolive'in sıvı sabununu almıştık. Palmolive'in ürünleri de arkadaşlar gerçek manada çok kaliteli ve çok güzel. Buradan memnun kalmıştık. Bunu da belirttim. Hemen kenara bırakıyorum. Yine Garnier'in e, body toniği var burada. Yani vücut toniği. Bu inanılmaz güzel bir vücut kremiydi. Bunu özellikle paylaşıyorum sizinle. Umarım Garnier bunu Türkiye'de getirir. E, vücudu sıkılaştırma özelliği var. Çok memnun kaldım. Ancak bitti ne yazık ki. Bunu da hemen bırakalım. Colgate'in Max beyazlık e, diş macununu almışım. Colgate'in ürünleri her zaman söylüyorum çok güzel. Ancak yani dişinizin belli bir oranda beyazlama e, beyazlaması olabilir ama daha ilerisi olamaz. İlla ki o onu istiyorsanız zaten diş doktorlarından yardım almanız gerekiyor. Ama güzel bir ürün. Colgate iyi bir marka. Kullandık, memnun da kaldık. Head and Shoulders, Head and Shoulders, Head and Shoulders nasıl okunduğunu tam bilemedim şimdi. Bunu Almanya'dan almıştım. Limonlu bir koku ama bunun aynısını burada da gördüm.
Güzel bir şampuan. Daha çok yazlık bir şampuan. Böyle saçınızı sürdüğünüz zaman bir ferahlık hissediyorsunuz. Bunu yazın kullanmanızı öneririm size. Zaten e, zannedersem limonlu bir şampuandı. Hemen geçiyorum yine Procudent. Bu da e, Rossmann'ın kendi ürünü. Bunu öneriyorum size. Yani çok pahalı ağız bakım suları alana kadar bunu kullanabilirsiniz. Ben kullandım. Şu anda yine bir yenisini aldım. Bu zannedersem üçüncü ya da dördüncü oluyor. Memnun kaldığım için devamını da getiriyorum. Sürekli olarak almaya devam ediyorum. Güzel bir ürün öneriyorum size de. Palmolive'in şöyle bir şampuanını almıştık. Bunu birkaç defa kullandım. Aslında çok da böyle aman aman yorum yapamayacağım ama Palmolive'in ürünleri her zaman zaten etkili ve güzel. Yine Rossmann'ın Domol serisinden şöyle bir yumuşatıcısını almıştım. Ay bir güzel kokusu var. Bir güzel kokuyor ama çok kalıcı değil. Bilginiz olsun. Ee, L'Oreal'in Elseve Mucizevi Yağ Kremi e, şampuanı. Bu da gayet etkili ve çok hoş. Bunu da çok severek kullanıyorum. Ancak saçınız yağlıysa eğer bunu çok da fazla önermiyorum size. Yoksa saçınız inanılmaz derecede yağlanacaktır. Sağ taraftan Lancome Resolution'dan başlamak istiyorum. Muhteşem bir nemlendirici, gece ve gündüz kullanılabilecek bir nemlendirici. Ayrıca botoks etkisi var. Gerçek manada zaten Lancome'un ürünleri biliyorsunuz. Gerçekten çok güzel ve çok kaliteli. Hemen şurada benim, bilmiyorum artık bu altıncı ya da yedinci şişemde Estee Lauder'ın bu e, gece serumu, yüz serumu, inanılmaz güzel bir serum. Bunu da hepinize önereceğim. Gerçek manada cildinizin e, ışıl ışıl olduğunu göreceksiniz. Uzunca bir süre kullandığım parfümlerin arasında yer alan e, Christian Dior'un bu Epic parfümü inanılmaz güzel bir koku. Ancak ben üst üste çok fazla kullandıktan sonra eski diğer parfümlerime geçiş yaptım. Belki ileride tekrar çok özlediğimde buna geçiş yapabilirim. Gerçek manada çok hoş bir koku. Ee, tabii ki koku zevk meselesidir ama işte parfümeriye gittiğiniz zaman en azından bir denemenizi öneririm. Kalıcı ve çok güzel bir koku. Yaklaşık olarak on yıldır hiç değiştirmeden kullandığım tek fondöten Estee Lauder'ın bu Double Wear fondöteni. Gerçekten çok güzel. Benim cildimle de çok uyumlu olduğunu düşünüyorum. Çünkü hiç e, bir ağırlık hissi yapmadığı gibi lifting etkisi de var. Yani yaşlanma etkili, etkileri de geciktiriyor. Bilenler biliyor. En sevdiğim deodorantım, e, tek geçiyorum Nivea'nın bu deodorantı.
Ayrıca kızım bu defa benim için şöyle bir deodorant getirmişti. Anneciğim bir de bunu dene diye. Ben bunu kullandım. Kötü değil, kesinlikle kötü değil. Ama alışkanlık meselesi. Ben Deorolon'u daha çok beğenerek kullanıyorum. Onu söyleyebilirim. Bunu da yani Deorolon kullanamayanlar için tabii ki öneriyorum. Ayrıca şöyle e, Almanya'dan aldığım, çok da uygun fiyat aldığım Elina, Elina e, bu papatyalı bir el kremiydi. Çok memnun kaldım. Neden bunları gösteriyorum? Çünkü Almanya'dan da beni takip eden çok gurbetçi arkadaşımız var. Hepsi de Türkiye'den selamlar gönderiyorum. Fiyatı uygun olmasına rağmen gayet güzel bir el kremiydi. Onlara da fikir olsun. Yine Almanya'da Rossmann'dan satın aldığım Bettina Barty markalı bu duş jeli. Şu anda hala daha e, vücut losyonunu kullanmaktayım. Vanilyalı bir duş jeliydi bu. Bu ürün gerçek manada çok güzel. Umarım Türkiye'de de e, bir an önce satılmaya başlar. Biz de bu ürünlere kavuşmuş oluruz. Bir de Maybelline'in şu renkte bir dudak kalemini bitirmişim. Bu dudak kalemini ben çok sevmiştim. Ancak maalesef numarası silinmiş. Tek söyleyebileceğim şey, Maybelline bana göre fiyatına, fiyatı ile mukayese ederseniz gerçek manada çok kaliteli ürünler sunuyor. Hemen şöyle bir de şu toniği anlatmak istiyorum. Bana göre Clinique'in bu toniği gelmiş geçmiş en iyi toniklerden bir tanesi. Clinique'in bu ürünlerinde ben çok severek kullanıyorum. İşte toniğim bitti, en kısa zamanda bir tonik almam gerekiyor. Bunu da hemen şöyle atıyorum. Son olarak da Estee Lauder'ın bu Re-Nutriv adlı kremini paylaşmak istiyorum. Ben Estee Lauder'dan yüklüce bir alışveriş yapmıştım. Bu ürünü de e, bana hediye etmişlerdi. Estee Lauder'ın bütün ürünleri gerçek manada çok güzel arkadaşlar. Bunu da belirttikten sonra bitenleri burada kapatıyorum.
Bu videomu da yine Romeo ile beraber bitirelim dedik ama Romeo hiç durduğu yerde maalesef yine durmuyor. Hadi Romeo bakalım, son söz senin olsun. Konuş oğlum. Konuş. <laughs> Konuş oğlum. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bırakayım onu. Bırakayım gitsin. Sıkıldı çünkü. Lütfen bana destek olmak isterseniz isteyin. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, bu videomu beğenmeyi ve en önemlisi bir tane kalp bile olsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.